Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda CS'de bir maçta oluşan komik anları derledim. Bunu da size sunmak istedim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Kapı çalıyor. Niye kapı çalıyor bu saatte?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Tanımadığım bir lavuk geldi, kapıyı çaldı sonra gitti.
Kim o?
Tanımıyorum.
Niye tanımıyorsun?
Nasıl?
Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor.
Gitmiyor, gitmiyor, öldü, öldü, öldü.
Yukarıda üstünde, üstünde, üstünde. Bak yine çalıyor. Oğlum kimsin lan?
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle.
Nereye bakıyorsun mal?
Sen o neyle vurdun onu?
Pistola.
Ha, atıyor mu vurayım mı?
Gördün mü önümü?
Ya kanka, Mami bir şey söyle artık şuna ya.
Ya sen lan çocuğa.
AKM aldım yine ya.
<laughs>
Kanka yerde emeklerimle buldum, tam alıyordum, elde elimden çaldı. Vermiyor AKM'i Mami.
Gel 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 gel.
Kanka biri geçiyor lan sağa. Kanka öldüm lan. O AK sana haram olacak. Adam bile vuramayacaksın o AB'ye.
Nereye kuruldu?
O AK sana haram olacak demiştim sana.
Kanka bedava AWP'm olacak.
Chris Jericho.
Bana 11 pound. Allah.
Baba ölmemek için nereye gidiyor kanka? Ölmemek için nereye gidiyor kanka?
Ya
Bir tane daha.
Kanka koşar.
Iiii. Bomba sende, bomba sende, bomba sende, bomba sende, bomba sende.
Geliyor sağ sağ. Ölecek. 10 saniye veriyorum.
Aşağıdaki yok Mami senden olmuyor kanka.
1 1 1 1 0.
Hayır bitti, süre bitti.
Bedava yapam olacak sadece.
Sağ ol.
Bedava oto AWP'm olsun.
<laughs> Kanka şakalar bak, yaptığın şakalar taklitler aslını yüceltir. Yapma böyle şakalar. Kendin birazcık üretken ol. O kadar öğrettim ben sana şakacılık yapmayı, şakacılık.
Ya.
bende niye para yok ya?
Ben körüm.
Almış ama.
Üstüme bomba atma lan lan.
Gibi.
Kafana geldi amına koyayım.
Bak Mami sen haber misin?
Şunu alayım.
Adamın sağ olduğunu söyledim ya.
Tamam sağ burası da sağ.
Ya ne sağ?
Nasıl yani?
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Tüh. Trolleyecektim ama. Ben nasıl çıkamadım salak, gel.
Oğlum nasıl çıkartamadın?
NT Jericho, Chris Jericho.
Çıksana kanka.
Siktir git amına.
Vallahi yanlışlıkla attım. <laughs> Lan şunun üstüne çıkacaksın ya.
Nasıl çıkıyor buraya? Çıkmıyor amına koyayım. Ya adamlar bomba alıyor.
Çok iyisin.
Nerede lan?
Nasıl yani ya? Kurmadın ki.
Uy, bu
Oğlum
Ne oldu
şimdi bak.
mermi nereye gitti ya?
kanka? Öldü mü kanka?
Ha, bunu diyen en sevdiğim kahpe sensin, haberin olsun ya uşak.
54 vurmuşum. Sal.
Bom silah attım aptal bu.
Aptal orospu.
Hemen. Silah geldi ama.
Kanka bir şey oluyor.
O çok varmış diye söylemiyorum. Jericho yeni cross'tan var.
<laughs>
Nasıl?
Bıçak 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 bıçak.
Atamazsın, atamazsın.
Mal.
Mami sen yoktun orada, o yüzden hatırlamaman normal dostum.
Oo, seni dışladım Mami. Ben olsam bir tane sıkmıştım kafasına.
Ya yapma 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 yapma.
Mami seviyor, İbo seviyor dışlamayı.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi. Bomba bana geldi. Al şunu ya. Nerede burada kimse de yok. Oh shit.
Kim geldi? Hadi.
Kanka ölüyorum.
Bir mermi atamadım, sinir bozuldu. Yanımdaki adamın bir mermi atamadım. Bana nasıl geldi o? En öndeydim.
Bu nasıl oldu lan? Oğlum.
Love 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 love.
Ha, o ne ya?
Ananı bacını s**.
Hadi ele aldın mı biç?
Aldım biç.
Bayağı aldın ya.
Kanka sen konuşmasana, AK AK çalıyorsun. Round'u ben alıyorum, gidiyorsun round'u falan benim üstümden çalıyorsun. Ben anlamadım senin derdin ne yani. Sen kıskanıyor musun anlamadım ki ben. Round'u ben aldım oğlum, son adamı ben vurdum.
Tamam AK'yi ben nasıl çalmış olabilirim? Hala ben onu anlamadım ya.
<laughs> Sonra adamı benim vurmama kabulsün, AK'yi çalmama mı desin? Anlamadım.
Son adam vur de yani değil. Nasıl ya? Onu ben aldım eline. Bir dakika. Bu smoke ne kanka?
Kanka üstü kapatıyor ya, bir şey yok.
Mami börsün malsın ama.
Ben neredeyim kanka? Bu flash kim attı ya? Ben hiçbir şey duymuyorum chat ya.
Chat mi?
Kendi kendime konuştum yine. Chat dedim yanlışlıkla. Oo! Soldaki kapıyı aç. Soldaki kapı. Kapat. Aynen.
Bak bak cheddar.
Cheddar
Burada burada burada. Burada.
3 HP'yim kanka, ben kaçıyorum buradan.
Cheddar diye şirket ismi olur ama.
Ali silah değişebiliriz. Gel sana Glock atayım, sen bana şey at.
Ne yapayım ben?
O arkada durma ama. Sağ sol yakın sağ.
Ben nereden yedim? Aa bıçak geliyor.
Kanka, satış.
<laughs> Chat.
Merdiven bıçağı. Merdiven bıçağı. Merdiven bıçağı.
Yok o gibi güleceğim dur.
Oo. Harbi videoda olsam var ya yemişiz. Bu dörtlü Silivri'de koyayım.
Bu şakadan sonra, bu konuşmadan sonra Salih'in de videoda olduğunu anlamış oluyoruz.
Bu konuşmadan sonra Salih'in de videoda olduğunu anlamış oluyoruz. Kanka sana vuruyorlar Mami. Çık vurdum.
Yakın yakın.
Beni kim dövür adamı?
Bu kim lan? Burada ne yapıyor bu kanka? Mal Samet round'u satıyor.
Adı üstünde mal Samet.
Oğlum mal ismi sana daha çok yakışıyor. Malibu.
Ne alakası var? Ben mal değilim ama sen malsın. Orada mı sıkıntı var?
Aa sağ ol kanka. Allah razı olsun. Ben de nasıl silah çekeceğim diye düşünüyorum kara kara.
Şu ekibin en zeki adamı Salih'le ben.
Kara kara kaşlarım.
Sen misin? Siktir git ama.
Konuşma sen. İlkokulu bitirelim.
Oğlum böyle dersen yanlış anlaşılır. Bu çocuk ilkokulu bitirmemiş gibi terk gibi gözüküyor. Bu çocuk.
Dur lan ne oldu ya dur dur. Ben ilkokulu bitiremedim ama zenginim. Pik falan diyecektim.
Zenginim mi? 500 liram var karşıma oldu çaldar dedi. Bankaya dileniyorum.
Zengin ama giden 500 lirayı takıyor.
O 500 lira için bankaya şey
Oğlum alın teri zordur ha.
Bu ne bir
Çocuk kayıp. Aa 500 liram gitti.
Kayıp bonusu mu diyordun sen az kalsın?
Yok ben.
Kayıp borcu mu? Ne diyordu?
Bu hani şeyler oluyor ya kanka, kayıp bonusu.
Söylesim geldi biliyor musun ya?
Kumar oynuyor. Çok takamadık ya.
Kim? Neredeyim ben?
Çık oğlum, orada olduğunu biliyorum.
O da smoke girmiş. O da girdi smoke'a. Ben de yürüdüm biraz.
Nereye gidiyorsun ya kanka? Nereye gidiyorsun ya? GGS. Ben yazdım.
Kanka ben çıktım ya.
Niye kanka, niye çıktı?
Ondan dolayı.
Oğlum bu çok